Herkese yeniden merhaba çocuklar. Bugün günlerden Perşembe ve kitap çalışmamıza kaldığımız yerden devam edelim bakalım. Neler varmış diğer sayfalarda. Hemen kalemimi tekrar aldım. Önce bir sayfamı inceliyorum. Sayfamda ayakkabı çeşitleri var ve hava durumu grafikleri var değil mi? Benden istediği şey, hemen okuyorum. Mevsime uygun giysileri uygun hava durumu ile eşleştirin diyor. Şimdi ilk ayakkabı resmime bakıyorum. Ne görüyoruz? Bir çizme değil mi? Çizmeyi biz hangi havalarda giyiyoruz? Yağmurlu havalarda. Hemen yağmurlu havayla eşleştirdim. Burada bir parmak arası terlik var. Bunu ne zaman giyeriz biz? Evet, yazın değil mi? Hava yani çok güneşli olduğunda. Hemen onu da güneşle eşleştirdim. Burada bir spor ayakkabı var. Spor ayakkabıyı ne zaman giyebiliriz? Karlı havalarda mı, bulutlu havalarda mı? Bulutlu havalarda giyebiliriz değil mi? Peki burada bir kar botu görüyorum ben. Değil mi? Onu da kar yağınca giyebiliriz. Hemen karla eşleştirdim. Diğer sayfaya geçelim bakalım. Diğer sayfada ne varmış? Evet, sayfamda önce bir inceliyorum. Burada bir çerçeve görüyoruz hepimiz değil mi? Evet, bu sayfada bize kenar anlatacakmış, kenarı. Tablonun kenarlarını istediğin renklere boya, içine çok sevdiğim bir hayvan çiz diyor. O zaman tablomun kenarlarını ben koyu yeşile boyamaya başlayayım. Sizi çok bekletmemek için biraz biraz boyayacağım. Sonra içerisine çok sevdiğim bir hayvanı çizmemi istiyor. Onu da düşünelim. Acaba hangi hayvanı çok seviyoruz? Birazcık taşırdım galiba. Evet. Evet, şimdi içerisine çok sevdiğim bir hayvan çizmemi istiyor. Düşünüyorum. Bir balık olabilir. Ben balıkları çok severim. O zaman buraya hemen bir balık çiziyorum. Balığımın kuyruğu. Bunlar da yüzgeçleri olsun. Evet, gülen bir balık olsun. Üstü de benekli olsun. Evet, ben sevdiğim hayvanı çizdim. Şimdi aşağıya geçiyoruz. Varlıkları incele, kenar, kenarı olanların etrafındaki kesik çizgileri tamamla diyor. Burada bir ne görüyoruz? Bir top şekli değil mi? Yani bir daire şekli. Bu daire şeklinin kenarı var mı çocuklar? Hayır değil mi? O zaman bunun kesik çizgilerini tamamlamıyorum. Burada bir hediye paketi kutusu var. Peki kutunun kenarları var mı? Evet var değil mi? O zaman oradaki kesik çizgilerini etrafındaki hemen tamamladım. Şimdi aşağıya geçtik, kitap. Kitabın kenarları var mıdır? Var değil mi? Uzun kenarları ve kısa kenarları var. Hemen onun da kısık çizgilerini Tamamladım. Ve bir televizyon var. Televizyonun peki kenarları var mı? Evet, televizyonumuzun da aynı bu çerçevede olduğu gibi kenarları var. Hemen onun da kesik çizgilerini tamamladım. Arka sayfaya geçelim bakalım. Son sayfamız. Burada bir ne görüyoruz? Üçgen. Burada da diyor ki üçgenin kenarlarını sayar mısın? Hemen üçgenin kenarlarını sayalım. Burada bir kenarı var değil mi? Burası bir. Burada ikinci kenarı var. Burası iki. Burada üçüncü kenarı var. Burası da üç. O sayı kadar topu boyar mısın diyor aşağıda. Hemen o sayı kadar topu boyuyorum. Yani kaç tane top boyamam gerekli? üç tane top boyamalıyım. Evet, üç tane topu bitirdim boyamayı. Şimdi aşağıdaki şeklime geçiyorum. Burada ne görüyoruz şekil olarak? Bir kare var değil mi? Karenin de kenarlarını saymamızı istiyor. Hemen sayalım. Bir kenarı var. İkinci kenarı var. Üçüncü kenarı da var. Ve dördüncü kenarı da var. O zaman kaç tane top boyamam gerekiyor? Tam dört tane top boyamam gerekiyor. Onu da kırmızı kalemimle yapayım. Evet, bir sayısını boyadım. İki sayısını da boyadım. Üçü de boyuyorum. Ve dördü de boyamam gerekiyor. Evet, bugünkü kitap çalışmamız bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın.